Son çağrımdır. Kaçımız şehit, kaçımız yaralı bilmiyorum. Yalnız bir şeyden çok eminim. Çocuklar çok mücadele verdiler. Korkmadan, çekinmeden. Ve kendinden daha kalabalık bir düşmana karşı canla başla arkadaşlar dağlardan bizim adımızı silmek çok zor artık. Postalarımızın değdiği yerlere vatan diye bağrımıza bastık. Ne yaratırdın, dere yatırdığına sorarsanız anlatırlar bizi. Çağlayan sular, coşkuyla bu, bu kahramanlıkları konuşur size. Bize daha fazla bize daha fazla düşünmeyin. Gerekirse hepimiz ölürüz. Belki de, belki de hepimiz öldük. Olsun. Yeter ki vatan sağ olsun.